Merhabalar arkadaşlar, ben Görkem. Gülmek İstiyorsan izleyin altmış üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Yeter lan, sıktı lan. Yeter oğlum. Şaka bir yana seviyorsunuz, ben de seviyorum. Sosyal medyadaki komik mizah olarak lanse edilen videoları burada izleyip tepki gösteriyoruz. İnsanların artık eski enerjisi kalmamış. İnsanlar böyle yorgun, bitkin, en ufak şeyde alınıyorlar yani. İnsanlara bir şey de denilmiyor, espri de yapılmıyor. Her neyse, şimdi laf uzatmadan gelin başlayalım. Burada otomatik bir mezuramız var. Direkt her şeyi çaptı. Allah kahretsin. Ya biz bunu keşke anlamasaydım ya. Keşke eski çocukluğumdaki masumluğum olsaydı ya. Bu neymiş? Evet, benim favori süper kahramanım Michael Jackson. Hayır, ne yapıyorsun ya? Yalnız kız hiç rahatsız olmamış. Oo, mental çöküş yaşarken arabesk şarkımı dinleyebilmek için reklamın bitmesini bekliyorum.
Feyri sunar. Bulaşık yıkamanın pratik yolu. Uğraşangiller kas gücü.
Ah be, az yaşamadık be. Uçağa rastgele esneyen biri. Sizin Türkçenizi s- Sağır çocuk. İzahı olmayanın mizahı olurmuş. Öyle miydi lan usul? Serdar abi yine vuruyorum.
Oha Serdar abi hoş geldin. Hemen hazırlanmışsın.
Sağ ol koçum, sağ ol.
Hemen yapıyorum abi, hiç bekletmeyeceğim.
Hadi bak.
Derin nefes al. Hayırdır abi, sen korkuyor musun?
Yok yok be oğlum, ne korkacağım.
Ne bileyim ya <clears throat> deyince.
Yok be oğlum, yok.
Şu ses var ya bütün meme.
Derin nefes al.
Öyle vurma, öyle vurma.
<laughs> Şu ses var ya bütün meme videolarda kullanıldı ya. Benim videolarda da kullanıldı, o ayrı mesele.
Nasıl vurayım abi? Böyle mi vurayım?
Ne?
Derin nefes al.
Yok be oğlum.
Güzel. Nice.
Nice.
Oh, Five Nights at Freddy's Real Life. Geçmişte oynamıştım biliyorsunuz, kalp krizinden gidiyordum. Abi ayak sesleri duyuyorum ya. Ulan on sekiz yaşında kalp krizinden gidiyordum lan. Beğendin mi? Yenge bu benim no. Kimse sen yeğenin. Foto yanlış oldu, sil. <laughs> İnsanlar yanlış kişiye mesaj atacak kadar dikkatsiz mi ya? Tabi bu tarz mesajlar kurgu oluyor genelde de yaşayanlar var. Hop, video kısacık bölüyorum arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok fazla kullanıcı sayısı olan bir oyundan bahsedeceğim. Genshin Impact zaten duymuşsunuzdur. Genshin Impact oyuncuları görsel olarak büyüleyici dünyaya getiren, oynaması ücretsiz bir açık dünya R P G'sidir. Summer Fantasia karakterleri ve zorlukları ile Genshin Impact dört gözle bekliyor. Benzersiz kültürleri deneyimleyebileceğiniz, arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz bir oyun. Hatta şu anda oyundayım. Birbirinden farklı zorlu görev ve birbirinden farklı hikayelerle oynaması çok zevkli. Siz de bu oyunu hadi benimle indirin. Ama ilk önce oyunu bir inceleyelim. Sizlere şimdi yepyeni oynaması ücretsiz bir sürümden bahsedeceğim. iki nokta sekiz Summer Fantasia. Tüm oyuncuların keşfetmesi ve deneyimlemesi için maceranızın başladığı bir dünya. Kendine göre zorlukları, yaratıkları, manzarayla beraber çeşitli hazineleri bile sizlerin keşfetmesini bekliyor. Ayrıca anime severler için önerebileceğim bir oyun. Genshin Impact, MiHoYo tarafından geliştirilen iki bin yirmi yapımlı bir aksiyon rol yapma video oyunudur. Ayrıca Genshin Impact oyunu iki bin yirmi bir yılının en iyi mobil oyun ödülünü kazanmıştır. Siz de bu oyunu indirmek istiyorsanız Q R kod ile veya açıklama kısmındaki linkten indirebilirsiniz. Genshin Impact sizleri bekliyor. Nene dur nene. Nene.
Vay, yurt dışındaki teyzeler de mi böyle giyiniyor? Evet, otobüse yer verdiğimiz teyze.
Go, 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 shorty.
Arkadaşlar bu <laughs> videoyu beğenmeyi unutmayın. Kızın biri erkeğin şeftalisine vurur. Bak bak, terbiyesizlik yani. O da onun şeftalisine vurur. Erkeklerin g***ne vurmayı kesin. Hemşirelerin ben doğduğum zaman gördüğü.
You make me this, bring me up, bring me down.
Evet, bunu anlayanlar gülüyor, anlamayanlar. Dostum hiç mantıklı değil.
Let me try this shit, babe. I need your help with something.
Bakalım nasıl deneyecekler.
Put your hands around my throat. On video? On video. Come on. Don't let go. Hey, y'all, he asked me to do this.
Yemin ediyorum bu adam aynı tepki verdi ya. Cüzdanında ne kadarım var?
Yo, this girl took my wallet.
Hey, getir onu.
Bro, let me put this shit in sport mode, bro.
Spor modu.
About to hop on one foot.
Bro, on my fries, man. Your fry? What you mean your fry?
Hey. Bu videodan bir anlamadım. Aynı rüyalarım gibi. Evet, bunu demeye devam edeceğim. Ya sen kral bir adamsın ya. Gerçekten bizim yapmamız gereken şeyi İnsanlara yapmış yani, helal olsun. Kullanın lan. Kullanın artık, yeter. Sizin ter kokunuzu çekmek zorunda mıyız biz? Asansöre biniyoruz, ter kokuyor. Bir yer kapalı bir yere giriyoruz, ter kokuyor. Leş gibi insanlar be. Biraz parfüm, deodorant kullan. Allah'ım pis. Bir aylık ömrüm kalmış, doktor söyledi. Gitmeden ayaklarının resmini tam gönder. Bu arada mizah falan boş verin de gerçekten çok pislik insanlarsın. Bul artık. Ya bence bu söyleyişi bulmazsa ayıp eder bu uygulama. Ki bulamadı. Kaza yapmıştırsın. Oyunculuk muazzam. Ben gerçekten çok beğendim bu videoyu. Arabada son ses müzik story atanların beklediği tepki. Bravo. Ulan, ulan. Ya yine artı on sekiz diyeceğiz ya. Yeter, ben bıktım artı on sekiz yemekten. Hey YouTube, this video is fake. Evet, inşallah YouTube artı on sekiz atmayacak. Eski sevgilinle yaptığınız tatil bir anda arkadaşına gelmişsin.
Kanka B M W, Mercedes, Ferrari var.
Pardon, iki bin dört Fiat Punto var mı?
<laughs> Boşluğuma geldi ya. Yeni işimdeki ilk günüm.
Tall hot chocolate. Oh, actually, can you get extra whipped cream? Oh shit, my bad.
Arkadan boss geldi. Here we go. Bazen karıma bakıp ne kadar şanslı olduğumu düşünüyorum. Giyinme yarışmasını kazandı diye mi? Bu büyük yetenek bu arada, herkes yapamaz bunu. Bak, herkes yapamaz dedim. Hayır, hayır.
You make me this, bring me up, bring me down, play sweet, make.
üç aydır güneşte kalan deodoranttan çıkan sese bakın. Bakıyoruz. Ben inandım şahsen. Alın size değişik tipli insan.
Ya oğlum ya.
Abi nereye gidiyorsun?
Oğlum bırak gideyim işte.
Nereye gidiyorsun?
Dükkana gidiyorum.
Ne yapacaksın dükkanda?
Kahvaltı yapacağım.
Yapma oğlum ya. İnsanlar tikile.
Zaten her gün böyle tutuyorsun beni ha. Bırak beni.
Bırak oğlum adamı. Acaba neydi abinin ismi?
Hurşit abi.
Hurşit abi. Acaba Hurşit abi videoda böyle görse mesela yapar mı? Bu arada limona falan tiki olanlar da var. Mesela limon deyince böyle ağzı ekşiyor limon görünce falan. Şeftali deyince dişini kaşıyan var yani. Çok garip tikli insanlar var yani. Aranızda hatta olabilir. Ünlü futbolcuların eski ve şimdiki halleri. Vay be Ronaldinho. Mbappe. Vay be. Muhammed Salah. Talha diyecektim aslında. Vay be Salah.
Tesla kullanmanın en iyi kısmı Tesla'nın vizyonu. Size göstereyim. Sokak lambalarının ışıklarını algılayabilirsin. Önündeki, yanındaki arabayı.
Evet ya, Tesla gerçekten çok iyi.
Yayayı bile algılayabilir. Bakın. Ve sedan ile kamyon arasındaki farkı bile algılayabilirsiniz.
Abla.
Sen neredesin?
Oğlum.
Sen neredesin?
Teyze benden iyi atlıyor yemin. Türkiye sahili. Girdap efektiyle merdiven.
Step with this thingy, you gotta look at it.
Yapma bence.
My toes looking mad, but you can't see shit.
Yapma.
Alright, so I'm a, I'm a.
Rahmetli merdivenden inmeyi çok severdi. Mis gibi kızartmaz böyle aşkım benim. Evet, çiğ köfteyi fazla kaçırmışlar akşam. Kokusu geldi. Ulan yabancılara kadar gitti bu video. Bu kirli çoraplar kimin be? Benim bir sorunu var. Git değiştir. Bu ne?
¿Qué hace, amigo? Me va a arruinar el corte.
Arkada cenaze var, tabut taşınıyor galiba. Alışverişe gidiyorum ya. Hey, ne haber adamım? Oo, oo. Adam hayatı boyunca bunun sorulmasını bekliyormuş.
Excuse me? What's the coolest thing you found here?
Best thing?
Yeah, what's the best thing?
You three, but my wife won't let me bring you home.
Böyle olacaksınız beyler. Tabii haddinizi aşmayın da.
Haram aleykum.
Abi pingli. Selam aleyküm. Göz göre göre yaptığım hatalar bu. What? Anlayan anladı. Uzatma. Dumbbell fly nasıl yapılır? Kardeşim kaç setin vardı? on birinin kafasına düşmesin. Gerçi düşmez şeyler, çöldeler. Ya yapmayın, bak ayak görmekten bıktım artık gerçekten, yeter ya.
It's time to do some fishing.
Lan! Ya kardeşim burada çocuk izliyor, Allah belanı ya.
Always get on my head, they're like, bro, why do you drive a manual? Why do you drive a manual? Like, bro, it's not a manual. It's Emmanuel.
Ben manuel seviyorum kardeş. Bu arada ben otomatikçiyim. Oğlum yanlış yere geldik. Yüzümü zor yıkıyorum, gelmiş bakın diyor.
Abi bu mimar hatası ya. Yani insan burada bak lavabo küçük. Burada bu var. Dolap var. Kafasını vuracaklar falan. Ya çok hata abi ya. Hoş hoş hoş. Eve gidince boğazı arayacak ibnenin. İki sene önce altı yüz yirmi aldım. Konversiyonun bin üç yüz lira olmuş.
I'm a mother, millionaire.
doksan dolar aldığın ayakkabı yetmiş beş dolar oldu yani.
Ya bu insan, ya bu insanlar nereden akıl ediyor yani? Evet, Bruno Fernandes de C şey dans ediyor. Oğlum hangisi gerçek lan? Sesiyle konser videoları Bizde manitaya geç cevap verilmez. Aşım kızlarlayım, zıplatıyorum. Lan topu topu voleybol oynuyoruz ama. Kusacaktım lan. Son anda pause tuşuna bastım. Her neyse arkadaşlar, bir bölüm daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Yandaki videomu tıklayarak önceki bölümlere gidebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Güzel bir bölüm oldu. Görüşmek üzere. Bay bay. Devamını istiyorsanız Instagram'dan bana yazın.